Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevim Sare Birşen. Bugün sizlerle oksijen atom modeli yapacağız. Oksijen atom modeli yaparken ben kırmızıları proton, mavileri nötron ve siyah taşları elektron olarak kullanacağım. Şimdi buraya ve şuraya ve şuraya iki tane proton yerleştireceğim. Yerleştirdim. Şuraya ve şuraya da iki tane proton yerleştireceğim. Protonları yerleştirdik. Şimdi şu en başa ve şu sona, e, size göre en baş oluyor. E, iki tane nötron yerleştireceğim. Evet, not, nötronlarımızı da yerleştirdik. Şimdi şuraya bir tane nötron ve geri kalan yerlere de proton yerleştireceğim. Arkadaşlar, araştırmalarıma göre periyodik, tab periyodik tabloda oksijenden, oksijenden önceki elementler e, nötronsuz olmuyor ama oksijene gelince nötronsuz da yapabiliyoruz. İsterseniz siz nötronsuz da yapabilirsiniz. Ben üç tane nötron kullandım. Bana üç tane uygun geldi. Şimdi bunu e, çekeyim durdurmadan. Bunu da buraya koyunca e, ortamımız bitmiş olacak. Şimdi elektronları yerleştireceğim. Elektronları şuraya koyacağım bir tane, buraya da. Ama en başta şuraya ve şuraya koymamız önemli. E, bunların karşısına koyacağım ve şu ikisi boş kalacak. Şunların ikisine de koyacağım birer tane ve olacak. Koyayım. Evet, koydum. Arkadaşlar, bu benim atom modelim. İsterseniz siz de başka atom modelleri yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.